Bu benim. Çay karıştırıyorum.
İbo çay karıştır da bir de gibi.
Çay mı karıştırıyorum?
Ne oluyor oğlum?
Çay karıştırıyorum bulabileceğim.
Oğlum çayı karıştır bir dedim ben sana.
Burada bari yapma Allah rızası için ya.
Ya niye oğlum?
Öyle mi olur?
Ne yaptım? Çay karıştırdım ben de karıştırıyorum hangisi senin bulabileceğini diye.
Karıştır bir içeyim dedim.
Ya şunu karıştır da. A diyeceğim, sen tekrar A diyeceğim. Tamam mı? Ne desem ondan sonra kapattıktan sonra çıktıktan sonra sesleri dinle. Sadece sesleri dinle, tamam mı?
Ne olacak öyle?
Sen bir dinle sonucunu gör. A
A
E
B
B
B
A A
A. Eşek sıpası.
A.
Eşek sıpası. Çek şunu. Kalk. Kalk oğlum kalk. Ben sana...
Anne, ayakkabılar tertemiz olmuş kız. Vallahi.
Kim yıkadı onu? Ben
Vallahi,
Oo abi ayakkabıların
yıkadım.
vallahi eline sağlık.
ortalığı yakıyor.
Canım yakıyor.
Kız bu ne yapıyor kız?
Ne yapıyorsun sen ya?
Kız bunun yanında, bu senin yanında.
Anne.
Söylemeyin demedim mi ben?
Ya ortalığı yakıyor diye ev yanmasın.
Manyak ya.
Manyak mısın, deli misin lan?
Anne. El, ellerini şuraya koy da sana bir şey göstereceğim.
Ne oldu?
Bak şöyle koyacağım bak ellerini.
Ne oldu? Neyin peşindesin yine?
E sen bir koy hele, vallahi bir şey göstereceğim ya. Bir koy. Bak şimdi bunu alıyoruz, tamam mı?
Ha? Ha?
Normalde yapıyor. Bunu da buraya koyuyorlar. Ellerini dibindirmeden çayı çeksene.
İbo nasıl çekeceğim? Çek şu çayı.
Anne ellerini dibindirmeden bir çay çek.
İbo şu çayı çek bak. Kota alırım bunun acısını bak.
Tamam dur, çayı çekiyorum.
İbo şu çayı çek.
Anne çekiyorum işte.
Bak acısını kota alırım.
Tamam anne çek çekebilirsen hadi. Vur hadi, her zaman yastığına vuruyordun. Hadi şimdi vur.
<laughs> Oğlum şunu çek.
Çekmiyor. Çekmiyor. Ha çektim ama iki tane çektim ama üç oldu.
Ayı gibi armut yeme.
Ya armut ararlar mı?
Armudun iyisini ayılar yer.
Allah Allah. Hiç bilmiyordum ha.
Ne yapıyor bu kız? Ne yapmaya çabalıyor oğlum?
Bakalım ayılar yiyecek mi yemeyecek mi? Al kızım.
İnsandan dalga geçme, geç o tarafa geç.
Ay. Of kafama girdi zin- zinciri ya.
Allah Allah.
İyisini ayılar yer diyor, ondan sonra vuruyor.
Senden iyi ayı mı olur? Al şunları yatır. Önce elektriği yatır.
Elektrik yatmıyor ki.
Niye yatmıyor?
Uykusu gelmemiş.
Dalga mı geçiyorsun benimle?
Oğlum saat kaç kızlar gelecek?
Saat kaç oradan kızlar gelecek?
Dalga geçme benimle. O ne oğlum elindeki?
Koltuk altı spreyini.
Ne yapacağım?
Koltuk altına sıkacağım.
Oğlum sen kafayı mı yedin?
Yo anne.
Oğlum kafayı mı yedin sen?
Koltuk altı spreyi değil mi bu?
İbo kapıya bak oğlum.
Efendim anne. Bunu yapan marangoz on numara yapmış. Cam, tasarım yap.
Ben sana kapıya bak dedim, dışarıda kapıya.
Onu da çok güzel yapmışlar. Vallahi.
İnsanı dalga geçme insanlarla.
Anne hadi geç kaldı. Sen hala çay içiyorsun ya.
Oğlum çık kapıya da ben varıyorum yürü. Oha ne yapıyorsun oğlum?
Kapıya çıktı.
Oğlum kafayı mı oynattın sen?
<laughs> Kapıya çıktı diye. Ben gidiyorum ya.
Çık git lan dışarı.
Allah Allah.
Çık git. Kapıyı da götürseydim. Ne yapıyorsun lan?
Çıkmıyor. Kapıyı götüreceğim. Ha.
Oho!
<laughs>
Rukiye tepsiyi getir, bardakları al.
Rukiye ne yapacak? Kalk kendin mi topla kalk.
Ya.
Ya elleme çocuğa.
Ha?
Ya. Ya.
Ya ne yapıyorsun sen?
Elleme dedin ayaklıyorum ki.
Kalk şuradan. Yavur çocuğu.
Ya elleme dedim ben de ayaklıyorum. Anne bugün sürekli aklıma takıldı. Bu saatte akrep, yelkovan bir tane daha vardı. Öbürünün adı neydi? Akşama kadar düşündüm.
Akrep, yılgoğan, dilimin ucundaydı lan, neydi? Oğlum.
Anne bakayım dilin ucunda hani.
Oğlum kafayı mı yedin?
Ana!
Yedin.
Ya. Onun nesi vardı?
Hastaneye götürdüm.
Niye?
Şekeri düşmüş.
Şekeri mi düşmüş ama kurban olurum ben ona. Aç ağzını.
Oğlum ne yapıyorsun?
Şekeri düşmüş, biraz şeker yesin.
Oğlum dalga mı geçiyor?
Anne.
Dalga mı geçiyor?
Şekeri düşmüş. Ne yemek yaptın anne, acıktık ya. Of.
Bugün de dışarıdan söyleyeyim.
Ne yapalım?
Dışarıdan söyleyeyim.
Dışarıda söyleyince sanki doyuyoruz mu anne?
Doyulur.
Allah Allah. Anne acıktım. Ne yemek yaptı?
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Dışarıda söyle dedik.
Oğlum sen küçükken kafanı yere mi çarptın? Ne yaptın sen?
Ya ne çarpması, ben nerede yanlış yaptım? Dışarıda söyle demedin ki sen dışarıda.
Allah Allah.
Hem kendin söylüyorsun hem yastık da bilmiyorum, sen vuruyorsun. Bakkaldan bir şey istiyor musunuz?
Jenga al bana.
Baba sen?
Al ben al.
Ne alayım?
Al ben al. Oğlum ne yapıyor?
Al beni aldım dedin mi?
Oğlum çikolata al ben al dedim yine.
<laughs> Al beni deyince ben de al zannettim.
Allah Allah.
Oğlum ne yapıyorsun sen?
Bakalım mı?
Ne makarnası öyle?
Anne bir kere. Anne bugün hiç keyfin yok senin.
Hastayım oğlum, hiç tadım tuzu yok bugün.
Aç ağzını.
Oğlum ne yapıyorsun sen?
Anne tadın tuzun yok demedin mi?
Ya manyak mısın sen?
Oğlum hasta mısın sen?
Hani tadın tuzum yok dedi, ne bakıyorsun sen de? Anne acıktım ya, bir iki yumurta kadar yiyeyim ya.
Ne oldu? Tamam.
Vallahi hiç kimse kalkmamış.
Anne ne yapıyor?
Yumurta kırıyorum ya oğlum. Acıktım dedin ya.
Anne yumurta tasta mı kırıyorsun? Ta yok mu tencere tava?
Acıktım dedin ya. Al.
Anne dur dur.
Ya acıktım dedim.
İyi de anne yumurtayı böyle kırmaz. Ya sigaradan uzak durun galiba ya. Az için şu meleti ya. Allah Allah. Ne yapıyor anne?
Sigara var orada da uzak dur dedim de.
İbo. İbo.
İbo İbo bok var İbo İbo ne var? Ha Allah'ına billahi ya. Bir kadar koyutmadınız. İbo kadar başınıza taş düşsün yoran millet. Acıktık ya da ne bir şey hazırlamadınız mı ya? Vallahi saat on bir oldu ya.
Patates soydum şu yağı kızdırıyor tüpün altını açtı.
Şunun altını açayım ya mı?
Aç tüpün altına yağ kızdır.
Lan daha önce tenekedeydin, bidona geçtin diye artist mi yapıyorsun he?
Oğlum ne yapıyorsun?
Birazdan kızdıracağız seni lan.
Öyle kızdır, kızdırılmaz, öyle kızdır.
Ya kızdırıyoruz ya.
Tüpün altını aç yağı dök de kızdır dedim ben sana.
Tamam. Bir de artist yapma annem bak diyor.
Delirdi oğlan ne?
Bardak var değil mi?
Hı?
Beş tane su bardağı benim, bir çay bardağı senin. Ben bunların hepsini senden önce içebilir miyim?
İçemem.
Bence içerim. Tek bir şartım var. İlk önce ben başlayacağım, benim içtiğim bardağıma dokunmayacağım, tamam mı?
Tamam.
Eğer kazanırsan kartlar senin. Bak ben başlıyorum.
İyi hadi bakalım.
Hadi.
Öyle mi oğlum? Bardağın üstüne bardak kapıyorsun buraya da.
Yarış iyi de benim bardağıma dokunmadan iç içebilirsin.
Kalk şuradan. Pislik.
Ben de hiçbir şey kabullenmiyorum canım.
E bardağın üstüne bardak kapadı.
İyi.
Şu perdeyi çekin gayrım, akşam oldu.
Ne yapalım anne?
Perdeyi çekin.
Biraz daha çekersen kopacak yalnız.
Oğlum deli misin? Vefat mısın sen lan?
Anne!
Kafayı mı oynattın? Geç o tarafa.
Pe perdeyi çekeyim dedi. Hem kendi diyor.
Oğlum git diyorum sana be.
Ne?
İbo.
He anne.
O misafir gelecek, biraz ağır başlı ol bak. Abuk sabuk şeyler yapıp oturma.
Ağır başlı mı oluyor?
Evet.
Dur bir bakalım.
Nereye gitti bu ya? Ben ne diyorum, bu nereye gidiyor?
Anne.
Oğlum o ne elindeki?
Şunu bir bağla. Hani bir deneyelim. Ağır başlı olursa kafam ağır olur.
Ben oğlana ne anlatıyorum? Oğlan ne getiriyor ya?
Anne ağır başlı dedik, şu ağır yap. Kafayı ya. Hemen kızıyor.
Bir de benimkine doldur.
Dur ben yapayım onu sonra sen yap.
Ona da doldur. Yok, ikiniz aynı anda yapacaksınız.
Doldur onu doldur.
Ona da doldur, ikiniz aynı anda.
Niye bakayım?
Şöyle havada tutacaksınız ama su dökülmeyecek.
Tamam tamam.
Öyle hemen çevirip bir saniye sonra çevirme yok. Şu senin kağıdın, şu senin kağıdın. Dur anne, aynı anda çevireceksiniz. Bekle. Bekle. Babam da yapsın. Seninki su kaçırdı. Kaldır şöyle, havaya kaldırmanız lazım. Baba sen de getir buraya, annemin yanına doğru havaya kaldır, havaya.
Gördün?
Kaldırdı tamam işte kaldırdı.
Havaya kaldır ya.
Eşeğin sıpası bunu mu yapacaktım?